Benante şık termos cam iç haznesi mevcut 1 litrelik bir ürün 600 liralık fiyatı var. Benante kapaklı desenli sosluk geliyor, 170 liralık fiyatı var. Alpina yuvarlak kek kalıbı ve 12'li muffin kek kalıbı adet fiyatı 250 lira. Fitilli kapri pijama takımı kadınlar için large ve x-large bedenlerde adet fiyatı 185 lira. Fincan seti geliyor arkadaşlar, farklı renk seçenekleriyle 4 parçalık bir ürün 230 lira. Benante kahvaltı seti geliyor, tam 12 parçalık bir ürün 440 lira fiyatı. Kadın cüzdan geliyor, 5 gözlü 5 adet kartlık mevcut arkadaşlar, 100 liralık fiyatı var. Zincirli telefon çantası 169 liralık fiyatı var. Tek toka terlik geliyor kadınlar için 37, 38, 39 ve 40 numaralarda kalın tabanlı bir ürün 125 liralık fiyatı var. Colorina pasta servis seti 7'li set arkadaşlar, 250 liralık fiyatı var. Benante desenli çaydanlık geliyor arkadaşlar. Üst kısmı 1.1 litre, alt kısmı da 2.1 litre kapasiteli, fiyatı 500 lira. Hisar Optima'dan altılı tatlı kaşığı seti 180 liralık fiyatı olacak. Benante fanuslu kahvaltılık 320 liralık fiyatı var.
Masa örtüsü çeşitleri geliyor. Farklı renklerde 90 liralık adet fiyatı olacak. Yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Üçlü fiyatı 58 lira.
Hisar Optima'dan altılı yemek kaşığı seti 220 liralık fiyatı var. Benante üçlü desenli saklama kabı seti 330 liralık fiyatı var. Colorina iki katlı kurabiyelik 160 liralık fiyatı olacak. Bonera 24 santimetre seramik tava, yanmaz yapışmaz bir ürün, 280 lira fiyatı. Kaşmir halıdan 120'ye 180 santimetre büyüklüğünde halı geliyor arkadaşlar. Toz çıkarmaz, yumuşak, tuşe ve kolay temizlenebilen bir ürün, 700 liralık fiyatı var. Kaş korse kadın pantolon small, medium, large, x large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 150 lira. Kadın kemer geliyor 105 santimetre arkadaşlar, bu ürün 85 lira. Yüksek taban kadın terlik geliyor 37, 38, 39 ve 40 numaralarda arkadaşlar, adet fiyatı 80 lira. Kadın spor ayakkabı 38 ve 39 numara olarak gelecek, 360 liralık fiyatı var.
SM Comfort'tan kadın terlik 37 ve 38 numara olacak arkadaşlar. 190 liralık adet fiyatı var. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün. Farklı renkleri mevcut. 160'a 200 cm ebatlarında fiyatı 160 lira. Molinella tek kişilik baskılı pike 160'a 220 cm ebatlarında 245 lira. Kaş korse kadın tişört small, medium, large, x large bedenlerde iki farklı rengi mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 110 lira. Post geliyor 60'a 90 cm ebatlarında, alt tabanı süet bir ürün, 200 liralık fiyatı var. Erkek kemeri geliyor 110 cm, 120 cm ve 130 cm. Arkadaşlar 3 farklı boyutta 80 liralık fiyatı olacak. Argesta kadın terlik 37, 38, 39 ve 40 numaralarda arkadaşlar, kalın tabanlı bir ürün, 135 liralık fiyatı var. SM Comfort'tan kadın çapraz sandalet 37, 38 ve 39 numaralarda adet fiyatı 200 lira. Mikrofiber bulaşık altlığı adet fiyatı 24,50 olacak. Farklı desenleri ve renkleri mevcut. Molinella'dan yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında farklı desenleri mevcut ikili ürünler, fiyatı 60 lira. Benante kızartma tenceresi, kızartma teli ve cam kapağı ile beraber arkadaşlar 22 cm çapında bu ürün 300 liralık fiyatı olacak. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm ebatlarında 115 liralık fiyatı olacak. %100 pamuk ve farklı renkleri de olan bir ürün. ABS valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy valiz 730 lira, orta boy valiz 630 lira, küçük boy valiz de 530 liralık fiyatı olacak. Tefal markasından 20 santimetrelik şef bıçağı paslanmaz çelik ve ergonomik kullanımı mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına 6 taksitle 285 lira fiyatı. Bardaklı başucu sürahisi 700 cc büyüklüğünde arkadaşlar, 80 liralık fiyatı olacak. Tek fiyat bıçak çeşitleri geliyor. İkili sebze bıçağı, ekmek bıçağı, üçlü tırtıklı sebze bıçağı ve şef bıçağı adet fiyatı 50 lira olacak bu ürünlerin. Paşabahçe markasından 300 cc'lik meşrubat bardağı altılı set arkadaşlar, bu ürün 110 liralık altılı set fiyatı olacak. Farklı yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renklerde gördüğünüz gibi üçlü ürünler set fiyatı 70 lira olacak.
Erkek kartlık geliyor. 4 gözlü ve metal mekanizmalı bir ürün, 60 liralık fiyatı var. Bonera seramik karnıyarık tenceresi 24 cm çapında yanmaz yapışmaz bir ürün, 500 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka ve mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Erkek pijama takımı small, medium, large ve x large bedenlerde %100 pamuk ürünler 225 lira fiyatı. Bonera seramik derin tencere 22 cm çapında yanmaz yapışmaz bir ürün, 400 liralık fiyatı olacak. Tefal markasından tava 32 cm genişliğinde kolay temizlenen yapışmaz kaplaması mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına 6 taksitle 550 liralık fiyatı var. Kadın çanta geliyor. Bir adet fermuarlı gözü ve bir adet para çantası mevcut arkadaşlar. 190 liralık fiyatı olacak. Bistro kapaklı desenli saklama kabı Paşabahçe markasından geliyor. Farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 34,50. Metal saplı silikon uçlu uzun servis maşası adet fiyatı 90 lira olacak bu ürünlerin. 4 farklı ürün var arkadaşlar. Kol saati ve bileklik seti kadınlar için farklı çeşitler mevcut arkadaşlar. 250 lira adet fiyatı. Molinella çift kişilik baskılı pike 200'e 220 cm ebatlarında 295 lira. Kadın simli ayakkabı 38 ve 39 numaralarda gelecek, 330 lira olacak fiyatı. Molinella'dan çift kişilik nevresim takımı geliyor. Çarşafı ve 2 adet de yastık kılıfı da içinde arkadaşlar, 560 liralık fiyatı var. Kahve yanı bardağı geliyor arkadaşlar, altılı set olarak 100 liralık fiyatı var.
Çift kişilik lastikli çarşaf farklı renkleri mevcut, 165 liralık fiyatı var. Yastık kılıfı ikili set fiyatı 60 lira.
3 katlı duvar tipi düzenleyici 55 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Hisar Optima'dan altılı çay kaşığı seti 150 liralık fiyatı var. Tefal'den beşli servis seti 6 taksit fırsatıyla 350 lira fiyatı. Hisar Optima'dan altılı yemek çatalı seti 220 liralık fiyatı olacak. Saban'dan askı seti beşli set 32,50 fiyatı. Hisar Optima'dan altılı tatlı çatalı seti 180 liralık fiyatı var.
Tek kişilik lastikli çarşaf 110 liralık fiyatı var.